العمى ayıp sana ya. Ayıp sana ya.
Nasılsın?
İyi mi halim? Sen nasılsın?
Ne yapıyorsun abicim? Ne var ne yok?
İyiyim. Kameraya sana.
Selamünaleyküm Yokay.
Ehlen, ehlen, aleyküm selam ve rahmetullah.
Abicim ufak bir borcun vardı ya. Onun için rahatsız etmiştim. Zaten gecikmiş. Mümkünse gönderir misin?
Hayyo, kaçtık mı, göçtük mü? Ayıp sana ya. Yani biz hırkız mıyız ya?
Yok abi estağfurullah, onu demek istemedim.
Bir saniye hele. Bir saniye lafımı kesme hele. Terbiyesizlik yapma. Bak terbiyesizlik yapma, lafımın kesilmesinden hiç hoşlanmam. Biz hırkız mıyız, dolandırıcı mıyız? Ayıp sana ya. Vallahi ayıp sana ya.
Vallahi haklısın. Bütün ayıp benim. Çok özür dilerim. Allah benim belamı vermesin değil mi?
Yine bu Ali ya. Yine bu Ali ya. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Alo.
Selamünaleyküm reis.
Aleykümselam, buyurun.
Abi ufak bir borcum vardı da onun için rahatsız etmiştim ya. Bu aralar biraz sıkışmışım da.
Ya Ali, ya kardeşim. Ya şimdi ben toplantıya gireceğim. İnancın olsun iştahım kalmadı. Ya ayıp sana. Böyle şeyler için insan rahatsız edilir mi?
Vallahi haklısın abi. Bütün ayıp benim. Bütün ayıp benim. Çok özür dilerim. Allah benim belamı versin değil mi?
Ha Halli.
Selamünaleyküm emmoğlu.
Ne oldu?
Abicim ufak bir borcum vardı. Onun için rahatsız etmiştim.
La kaçmamışık babu. Memleket çocuğuyuz ha. Bize kimsenin hakkı kalmaz. Ayıp sen öyle o. La hele kapat hele, ben tarladayım hele sonra konuşuruz senden hadi. Subhanallah.
Abi şu an tüneldeyim, şebeke çekmiyor. Seni daha sonra ararım ben.
Zaten aklımda, ben olunca getireceğim sana kayıyor. Ayıp sana, vallahi ayıp sana ya.
Tamam abim benim, getireceğim paranı. Zaten bir daha senden bir inne bir şey alırsam hakkın var. Ayıp sana bire. Lanet olsun.
Ya Allah bana, ben sana. Paranı mı yedik? Ayıp sana kayo. Kuzum kurt. Of getirik tamam, uzatma kayo ya. Milyar mı borcumuz var? Allah Allah.
Ya ödedik ya, kaç kere ödeyecek? Ayıp sana ya. Allah Allah, ödemedin mi? Ben ödedim diye biliyorum. E neyse tamam kayo yani, bunun için mi arıyorsun yani? Tamam kaçmadık. Ayıp sana ya. Valla ben de dedim acil bir şey oldu ya. Neyse tamam kapat haydi.
Ya ne oldu hayır? Kaçtık mı? Bekle. Bizim de bir yerde paramız var. Gelsin. Gelir gelmez ödeyeceğiz inşallah. Ayıp size ya. Biz kimseye bunu yapmıyoruz ya.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Neredesin sen böyle ya?
Efendim kardeşim.
Abi ufak bir borcun vardı da onun için rahatsız etmiştim. Ama dur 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 dur. Sen hiç zahmet etme. Bütün ayıp benim. Çok özür dilerim. Allah beni affetsin. Bir daha da kimseye borca verirsem.
Ne oldu buna şimdi ya?